Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte War Simulator'ın yeni bir bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte inşallah İkinci Dünya Savaşı'na çok yakın, çok yakınız şu anda. Sadece bombalar, bombaların iki tanesi ve silah kaldı biraz. Yani buna silah yok herhalde. yedi yüz elli beş yüz. Tamam. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp videoya like atıp ikinci kanalım olan Büyük Oyuncu Shorts'a abone olup yorumlara da hangi oyun oynamamı istediğinizi yazdıysanız hadi videoya geçelim. Adam bombayla geldi. Adam da aldı onu. Aha, yani bu, bu asker. Asker değil. Aslanım gelin oğlum, gelin oğlum buraya. Gelin makine gunner. Bizim görevimiz varmış. Bitirememişiz en son. Makineli tabancalı adam öldürecekmişiz. Onu yapmaya çalışacağız biraz da. Hmm. Ne makine makine gunner değil mi? Canım güzel. Hmm, makine gunner'la savaşabilirim maşallah. Adam orduyla geldi. Bunu bekle. Silah kullanmayı düşünüyorum biraz ya. Silahın mermilerine falan bakacağım nasıl. yirmi mermisi var. Sırayla böyle ateşliyor. Sen elinden alıp geri taktığında. Abi mermisi var bunun. Çok az mermisi var. Böyle mini şeylere, bunlara, makine gunner'lara uzaktan da alabilirim ben. Evet öldü. Görevimizin, görevimiz de az kaldı diyemeyeceğim.
Evet. Aslanım hayırdır? Allah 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 Allah. Şunun canı az. Uf. Çok kötü durumdayım. Allah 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 Allah. Çabuk çabuk çabuk. Hayır. Arkalandım arkalandım. Şak şak şak. Oğlum kendime e, İsmet İnönü, Mustafa Kemal Atatürk falan onlardan biri gibi hissediyorum şu an. Bilmem ne bilmem ne cephesinin komutanı. F T yedi, F T on yedi. Başka var mı şeylerden? Görevi bitireceğiz. beş dakikada bayağı geliştik yani. Bence. Aha. Bir tane daha var. Hiç fark etmez. Allah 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 Allah. Allah arkadan sıkıyorlarmış. Allah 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 Allah. Oğlum <laughs> bu nasıl bir dalış? Keşke kalkan da olsa ya. Allah Allah. Aha. Bayağı adam varmış şurada.
Şunları da vuralım. on sekiz hadi hadi. Şunları da vuralım. Öldürelim. Ee, hadi. Aha öldüler. Şey makine makineli silahlı adam var mı? Ya sen ne dalıyorsun bana Allah aşkına? Sanki öldüreceksin de. O eskiden de o. Adamı eziyor lan. O ne? Hayırdır? Sen hayırdır? Bence artık buraya geçebilirim ya. Aynen değil mi? Bur- bence bence geçebilirim. Buraya daha önceden çıkmış mıydık hiç hatırlamıyorum ama. Kimse yok mu ya? Heh, ben seni, seni istemiyorum ben. Allah, kutunun arkasına geç. La kutuyu patlattılar. Allah. Of, adam uçtu. Bitti. Oo, vay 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 vay. Hala da ölmedim. Şunu da arkalayacağım. Güzel ya. Şunu şey yapabiliyor muyuz? Kullanabiliyor muyum? Allah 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 Allah. Şak şak. Şak şak.
Hadi hadi. Eve gitmem lazım. Ama ölmek istemiyorum. İlerideki bölümlerde bunun R P'sini de yapabiliriz. Yani roleplay'sini de yapabiliriz. E sanki gerçekten de oluyormuş gibi. Ama bilmiyorum, böyle başlayıp sonra R P ile bitirmek çok mantıklı gelmiyor bana. Yorumlarda size biraz şey söyleyin yani. Fikir verin. Çünkü siz beğenmeyince serilerin çoğunu bitiriyoruz. Yani şu ana kadar hiç beğen-, beğenmediğinizde de bitirmedi. Öyle bir seri olmadı. Ama şey oluyor, beğenmeyince ben niye çekiyorum yani? Beğenen, beğenilenleri çekiyorum. Ya da bu da çok izlenen bir seri değil. Seri değil. Bunu birkaç bölüm sonra bunu da belki kapatabiliriz yani. Beğenilmez. Minikon. iki nokta iki. O minigun'dan daha pahalı bu. Ha, minigun daha pahalı. Beş. Görev ver bana. Görev görev. Destroy on iki lamp. Ne yani? Görev ver. Görev ver. Lamp. Destroy on iki lamp önce. Twenty. Twenty. Twelve. Lamp. Lamp object ne? Neyse ilerledikçe anlarız. Hatta şöyle yapalım. Bu silahın adı neymiş? Moş. Moş. Çok az kaldı diyelim. Bu bölümün adı çok az kaldı. Tamam. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye.